Merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir dere yatağına geldim arkadaşlar. Çok güzel bir bölge burası. Bakalım bu derenin içini gezelim. Birkaç tane yer var. Onları birlikte bakalım. Öncelikle burada çok güzel bir giriş var. O girişi bir göstereyim. Ve taşın üstündeki işlemelere bakalım. Arkasında da aşağı ineriz arkadaşlar. Oralara bakarız. Burada 5 parmak şeklinde bir işleme var. Ve bu kayanın alt tarafında da ileriye doğru giden bir giriş var. Bu girişin ağzını büyük bir taş kapatmış. Bakalım etrafına dönelim. Neler var neler yok birlikte bakalım. Burası eski bir yerleşim olduğu için arkadaşlar burada çok değişik kaya çeşitleri var. Tabi bu gibi yerlerde üstlerinde nişangahlar olur, kasalar olur, işaretleri. İşaretler ise genelde kayaların üstünde olur arkadaşlar. Bakalım birlikte bir gezelim buraları. Biliyorsunuz arkadaşlar biraz da havalar soğuk. Bu soğuk havalarda yine çıktık. Biliyorsunuz bu tarih sevdası arkadaşlar insanı her yere götürür. O yüzden soğuk sıcak demeden bu gibi videoları çekmeye, siz sevgili dostlarımla paylaşmaya gidiyorum arkadaşlar. Bakın hemen dibimde çok değişik taş türleri de var. Bu değişik taş türlerini arkadaşlar dere yatağında çok yüksek yerlerde gelen taşlar bunlar. Suların getirdiği taşlar. Ama nedir, neyin nesidir? Tabii ki bunu bilen çok değerli arkadaşlar da var. Taş işleriyle uğraşan arkadaşlar da var. Onlar daha iyi bilir. Evet, gezimize devam ediyoruz bakalım.
Burada büyük bir kayamız var. Bu kayanın alt tarafında da küçük bir giriş gibi yer var. Tabi kapalı. Ve üstünde de daha değişik kare şeklinde bir giriş var arkadaşlar. Bakın. Hemen göstereyim şöyle. Altına gidelim bakalım. Altında bu hemen taşların içinde bir giriş var. Hemen şu karşıda çalıların altında. Çalılar çok sardığı için oralara girmek biraz zor. Ama elimde geldiği kadar şu girişi göstermeye çalışayım. Bakın arkadaşlar ne kadar da güzel gözüküyor. Evet, hemen bakalım üstünde değişik işaretler var mı? Çıkalım bakalım buradan. Burada bir ara var. Kayaların birleştiği bir yerde. İçeride de bir giriş gibi arkadaşlar. Bakın sanki sonradan örülmüş gibi. Tek tek taşları görüyorsunuz. Daha bunun içine girmek çok tehlikeli. Şu anda üstünde bulunan kaya 15-20 tona yakın bir kaya arkadaşlar. Evet, gezelim bakalım. Biraz yükseklerde de bir tane büyük bir kayamız var. Orada da küçük bir kaya mezar girişi gibi bir yer var arkadaşlar. Çok yüksek. Orayı denedim ama çıkamadım. Ama uzaktan çok net gözüküyor. Bakın şurası. Çok harika gözüküyor. Şu gördüğünüz kayalar yolları kapatmış. Bir de dik kayalar var şurada. Oraya kadar çıkmak biraz zor.
Evet. Hemen yanında çok değişik bir kaya var. Onda üstünde bir murç izi var. Çok değişik bir işleme. Evet, gidelim bakalım. Bir de hemen alt tarafımızda bir tane kapak gibi bir kaya vardı. Onu göstereyim. Orayı göstermeden önce şu taştaki işçiliği görüyorsunuz arkadaşlar. Normal şu gördüğünüz oyma insanların el işçiliği. Normal bir doğal bir işleme değil arkadaşlar bu. Ve altta da bir giriş var. Girebilirsek orayı da göstermeye çalışacağım ama dikkatimi çeken iki yer var. Orayı da size gösterip ondan sonra onun alt tarafına bakmaya çalışalım. Bakın, burada bir tane kayamız var. Burası da sonradan işlenmiş gibi arkadaşlar. Bakın etrafını görüyorsunuz. Altlarını göstermeye çalışayım. Zamanla bu kayanın şeklini almış bir kapak gibi bir yer olabilir arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor buralarda. Bir tane yerimizde hemen şu kaya. Şu kayanın sağ tarafı çok değişik, kayadan ayrı çalışan bir yer gibi. Ve hemen yanında ufak tefek girişler var gibi arkadaşlar. Tabi bunlar doğal da olabilir. Birlikte bakalım, birlikte karar verelim arkadaşlar. Ve hemen karşıdaki büyük kayamızın altına bakalım. Hemen işlenmiş yerin alt tarafına da bakalım. Şurası giriş olan bir yerde arkadaşlar. Şu büyük kaya. Alt tarafta bir giriş vardı. Tabi oraya giremedik. Çalıları görüyorsunuz. Her tarafı kaplamışlar. Girecek yer bırakmamışlar. Ama buradaki çok net olan bir taştaki işlemeyi bir daha göstereyim. O kadar net ki insan elleriyle işlendiği çok bariz, çok güzel. Ve altında bir giriş var. Burayı da göstermeye çalışayım. Bakın hemen altında da Çok değişik bir yer. Tabi burası biraz da ileriye gidiyor mu bilemiyorum. Kazımak lazım, bakmak lazım. Zaman olacak. Araştırmak lazım arkadaşlar böyle yerleri. Ben sadece böyle bir üstten video geçip sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, hemen şu güzelim kayayı tekrar bir göstereyim. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir şekil. Hemen üstünde de bir oyma gibi yer var. Şu kayanın alt tarafında da ileride de şu gördüğünüz yerde küçük bir çarpı gibi bir işaret var ama doğal mıdır, normal mıdır tam çıkaramadım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu da burada bitiriyorum arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Bugün de yine kendimizi dağlara attık, taşlara attık. Malum havalar çok soğuk, kış aylarındayız. Ama böyle güzelim havayı bulduk mu çıkıp siz dostlarım için güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar, taş videolara destek olursanız bu gibi videolar devam edecektir. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.